Var mı? Atar yok. Atar yapma. Siktir.
Anzimmer mi?
Sen oldun ya abi.
Ne dedi?
Besteler Ansileri yani. O yüzden adam adını yazmış. Yoksa o
Şey aklıma geldi. Yukarı bak.
Yukarı bak.
Ne yukarı?
Yukarı bak. Hayır abi.
İzlememiş, izlememiş. Geç geç.
Teyze! Dur bakalım seni amına kodumun teyzesi.
Kimse ses yapmasın, gizlice içip gidelim.
Geliyor teyze, geliyor, geliyor. Orasını satayım, kaç. Ha çıktı, çıktı, çıktı.
Nerede?
Bura, bura, bura. Ah, oğlum öldü, düştü. Oo babası geldi, kaç kaç. Oo anneleri geldi. <laughs> Barat kabri. Öyle bir robot.
İyi yapmış. Ne yaptıysa iyi yap. Ananı.
Ben kimdim lan? Haaland gibi oynuyorum değil mi ben?
Tabii tabii.
Gel.
Atlıyorum önüne. Aşağıda bekle bomboşum. Git git gole git gole git gole git. Aha.
Abi nasıl atamadım onu ya?
Üçüncü paketimize geçiyoruz.
Evet. 36 KFP yatırdım. 3-5 paket hakkım vardı.
Mbappe var.
Arkan gelir ama. Ulan ne? Amına kodumun dürzüsü ya. Ya attın bunu düzgün atsan alacağını aldı. Gerizekalı orospu çocuğu ya. Lan soldan geçebiliyorsun.
Tek tabanca.
Kardeş size bir taktik vereyim, alın bunu uygulayın. Eşiniz hamile kaldığında dönüp size sen götsün lan dese diyeceksin ki hayır, önde gideniyim. Bayrak sallıyorum. Ben orospu çocuğuyum diyeceksin.
Aşağıda Fein oynuyor amına kodumun çocukları. Bu ne biçim oyun? Ben doktorum beyler.
Ben bir şey soracağım peki. Bone senin rolün ne?
Provokasyoncu.
Tamam. Bone
Verdim. Bekle bekle, bana verme. Bekleyeyim zaten. Azıcık senden olsun şu muza ver. Muza ver, bana verme, muza ver. Muza ver. Muza ver. Muza ver. Muza ver, yalvarırım muza ver. Orospu çocuğu. Pat.